Yıl sonunda eğitime başlayacak olan Dev Külliye Projesi desteklerinizle yükseliyor. üç blok ve on beş bin metrekare ilk etap inşası için siz de bir tuğla koyun, bu hayra ortak olun. bir ton demir bin dört yüz lira. bir metreküp kereste altı yüz lira. bir metreküp beton yüz yirmi beş lira. bir adet tuğla otuz sekiz kuruş. Vuslat Derneği, iyiliğe ulaşan şefkat eliniz. sıfır iki yüz on iki altı yüz elli dokuz yirmi sekiz seksen vuslat nokta org nokta tr.